İsmail neden vermek istiyor?
Benimle burada çürüsün mü çocuk?
Niye çürüsün ki?
Kendi çocuğuna bakmayan senin çocuğuna bakar mı Nasip? Kime gideceksen, nereye gideceksen çocuğunu da al götür Nasip.
Sessiz olun, sessiz olun. Sessiz olun. Neden kaldın?
İsmail hastaydım. Bırakamadım.
İnsanoğlu yani. Bir anlık şeyden.
Yok. Sıkmadım kafamı. Kazayla oldu.
Balıklar gece uyur mu?
Uyurlar.
Peki yürürler mi?
Yürümezler.